Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü gezi rotamız yine Eyüp Sultan Ramazan'dayız. 2 haftayı geride bıraktık ve bugün Eyüp Sultan Zal Mahmut Külliyesi'nin içinde kurulmuş olan çadırın içinde Dursun Ali Erzincanlı'nın gösterisini, şiir dinletisini dinleyeceğiz. Size iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olursanız destek amaçlı arkadaşlar ve videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Evet, güzel Mimar Sinan eseri Zal Mahmut Külliyesi'nin içindeyiz arkadaşlar.
En önde değil mi?
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, Fahri Kainat Efendimiz'e ümmet eyleyen Allah'a hamd, varlık nedenimiz, ebedi saadet vesilemiz, alemlere rahmet olarak gönderilen iki cihan güneşi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme nihayetsiz salatu selam olsun. Saygıdeğer Kültür Müdürüm, çok kıymetli hanımefendiler, çok değerli beyefendiler, sevgili çocuklar, Eyüp Sultan'a gönül veren aziz dostlar, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'in artık ortalarına geldiğimiz şu demlerde, mağfireti soluduğumuz şu güzel zaman dilimlerinde, Eyüp Sultan Belediye'mizin ve saygıdeğer Belediye Başkanımız Deniz Köken Beyefendi'nin ev sahipliğinde gerçekleşen Ramazan etkinliğimize ve en güzel Dursun Ali Erzincanlı şiirlerine, naatlarına canı gönülden kulak vereceğimiz programımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim.
Aziz dostlar, kıymetli misafirler, bizim öyle şairlerimiz, öyle yüreği peygamber aşkıyla dolup taşan değerlerimiz var ki ta asr-ı saadetten bugüne gelen. Biz onlara Hasan bin Sabit demişiz radıyallahu anh. Gün gelmiş o değerimiz Süleyman Çelebi olmuş. Gün gelmiş Fuzuli olmuş. Gün gelmiş Baki olmuş. Gün gelmiş Nabi olmuş. Yakın tarihe geldiğimiz zaman işte Aluli kurucu üstadımız en güzel naatları kaleme almış. Yaman Dede'nin Dahilek Ya Resulallah şiiriyle bir başka diyara gitmişiz sizlerle birlikte. Sonra Arif Nihat Aslan'ın naatını defalarca dinlemişiz beraberce. Ve yakın zamana geldiğimizde, daha da yakın zamanlara, işte 1990'lı yılların sonu, 2000'lerin başında bir değerimiz çıkmış. İlk önce Faran Dağları'nda açan sevgiliyi seslendirmiş. Sonra en sevgiliye şiirleriyle gelmiş gönüllerimize o Habibullah'a olan sevginin en güzel numunelerini takdim etmiş. Sesini duyduğumuzda fahri kainatı olan o tarifsiz muhabbetin, Allah Resulüne olan doyumsuz özlemin en güzel örneklerini hissediyoruz. İşte huzurlarınıza Dursun Ali Erzincanlı geliyor. En güzel naatları.
Teşekkür ediyorum ben öncelikle. Öncelikle birini anmak istiyorum çünkü Eyüp Sultan'dayız ve böyle çadır ve böyle bir sahne, efendim koltuklar. Şimdi sanki Ömer Döngeloğlu hocam buradaymış da ben göremiyormuşum gibi oldu. Allah Teala makamını âli eylesin. Tüm ölmüşlerimizi, tüm alimlerimizi Allah Teala makamlarını âli eylesin, yüce eylesin. Efendim sahabi olmak, sahabe efendilerimiz, sevgili Peygamber Efendimizle teşriki mesaisi olanlar, işleri çok zormuş. Efendim Allah Teala hamdü senalar olsun, yarattığı, yaratıyor olduğu ve yaratacağı varlıklar adedince. Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e salat ve selam olsun. Bugüne kadar getirilen, bugün getirilecek ve ebede kadar sürecek salatü selam adedince salatü selam olsun. Selam sana göz bebeği. Mevla'nın kudretiyle selam. Selam sana Nuri Dilara. Selam sana Hak Habibi. Rahman'ın kudretiyle selam.
Selam sana Andeli Zişan. Selam sana Muhammedi. Öyle bir sevildin ki candan aziz bilerek uğruna can verildi. Ama bu ölüm değildi. Adını bir kez anan, bir kez gönülden anan, rahmetin nur kaynağı gözlerinde dirildi. Biz seni göremedik ya Resulallah. Uhud Dağı'nı seyrettik, Okçular Tepesi'nden bir sabah. Bir Medine sabahında Uhud'u seyrettik. Seni göremedik. Ebu Ubeyde bin Cerrah sanki oradaydı. Rahmetini umarak günahkar bir dille Allah Azze ve Celle. Ya Resulallah, alemlere rahmet hayatın geçiyor kalbimizden, kalbimizden seyrediyoruz seni. İşte bir yaşındasın, Beni Sa'd yurdundasın. Sana süt anne olmadı kadınlar, bu yüzden dargın bulutlar, bir damla yağmur indirmiyor. Kıtlık hüküm sürüyor Beni Sa'd yurdunda. Semayı haşyet kaplıyordu. Sen Allah diyordun, arş-ı alâ titriyordu. Bedir'de Allah diyordun, 3000 melek iniyordu alaca atlarla. 125.000 sahabi, anam babam sana feda olsun diyordu. Ya Resulallah, Medine-i Münevvere sokaklarında yürüyordun. Neccaroğullarının küçük kızları seni görünce sevinçten ne yapacaklarını bilememişlerdi. Onlara beni seviyor musunuz diye sormuştun. Evet ya Habiballah, seni çok seviyoruz demişlerdi. Sen de Allah biliyor ki ben de sizi çok seviyorum buyurmuştun. İyi bakın onlara. Hem kendi zamanlarının hem tüm zamanların en cesur yiğitleridir onlar. Gökte yıldız, yerde aslandır onlar. 125.000 beden ama bir tek ruh, Muhammedi ruhtur onlar.
Aslanlar çıkmıştır Medine'den. Şimdi yoldadır Bedrin arslanları. İşte bakın şu Hazreti Umeyr, aslan yavrusu. Yaşı küçük diye geri çevirecek Resulullah. Ama öyle ağlıyor ki Umeyr, izin veriyor Nebi.